Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün
Sizlerle FIFA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar.
arkadaşlar bir sonraki maç Anderlecht'la, ancak puan farkını acayip arttırdığımız için ve zaten kesinlikle gruptan çıktığımız için maçı atlayacağız. Ee, ve size daha fazla maç, sizin karşınızda daha fazla maç oynayacağız.
Bu arada hemen antrenmanları.
Oyuncu gelişimlerini yapalım. Evet.
Patson Daka yetmiş üç oldu. Mükemmel performansıyla bizi büyülemeye devam ediyor kendisi. Niga.
Sevinci dışında, sevinci mükemmel bir performans falan değil Daka'nın. Evet, Anderlecht maçı, ma-, Anderlecht maçını atlayacağız.
Anderle... Lan dur.
Bir dakika, bana sal. Şöyle.
İşte o maçı simüle edeceğiz arkadaşlar.
Bakalım, umarız kazanırız. Kazanacağımızı düşünüyoruz.
Tabi altıda altı yapsak.
Tadından yenmez maçı simüle et dedik.
Evet.
Ve
Evet. Yine klasik kadro çıktık. Ve bir sıfır.
bir sıfır Gustavo'nun golüyle
Luis, Luis Gustavo'nun golüyle altıda altı yaptık bu arada.
gruplardan çıkmayı başarıyoruz.
Bu arada
Avrupa şampiyonluğuna Avrupa şampiyonluğuna doğru ve dördüncüyüz.
bu arada bir şey bakmak istiyorum. Dördüncüyüz.
Süper, dördüncüyüz arkadaşlar. Önü, dört büyükler sıralan yok. Beşiktaş dışında. Medipol Başakşehir'de Beşiktaş yerine say. Dört büyükler sıralanmış.
Üç büyükler.
bir, iki, üç, dört, dördüncüyüz. Beşiktaş'la puanımız aynı. Avarajdan onların önündeyiz.
Ve bu arada arkadaşlar Avrupa Ligi'nde dur.
Lan bir dur.
Ya dur oğlum. Avrupa Ligi'nde altı maçta altı galibiyet, atılan gol on ve yenilen gol sıfır yemedik. Gol yemedik Avrupa'da.
Namağlup ve no gol. Na gol.
Namağlup. Namağlupla nagollük bir serüven.
Seri.
Ve bu arada Avrupa Ligi'nden beş milyon euro kazanıyoruz.
Süper. Müthiş. Birincilikle sonuçlandırdık. Erzurumspor mücadelesi var. Avarajı artırıp üç puanı alıp ilk yarıya, ilk yarının sonuna üçüncülükle girmek istiyoruz. E, İlk üçün içerisine girmek istiyoruz. Po- çok zor bir şey. Acayip puan farkı var ama başarabileceğimize inanıyorum ben. Şimdi Erzurumspor maçında sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Erzurumspor karşısında kadromuz bu şekilde. Klasik kadro, tam kadroyuz.
Cidden tek
Umarız üç puanı alır ve ilk devreyi, ligin ilk devresini üç üçüncü ilk üç içerisinde bitiririz. Vedat'ın dokunuşuyla mücadeleye başladık.
Gustavo.
Şöyle
Vedat Muriç. Max Kruse'ye. Max Kruse. Ver. Güzel. Al onu. Çok güzel, çok güzel.
yap, bir şeyler yap. Kaybetme ama. Kaybetme Mete.
Oy! Hayır! Gol! Mükemmel bir şut. Mükemmel bir gol. Şuta bak.
Böyle atarlar işte.
Savunmanın büyük hatası. Direkten dönen topta kontrol etmeye çalıştı. Vedat fırsatçılığını konuşturdu. Topu ağlara gönderdi.
bir sıfır öndeyiz Vedat Muriç. Son iki maç iki gol.
Trabzonspor iki maç yenilirse biz de üst üste iki maçı kazanırsak üçüncülük gelecek. Tabi bunlar hayal de olabilir. İnşallah gerçek olur.
Ya şu an aslında ilk hedefimiz ikincilik arkadaşlar ama tabii ki de hedefimiz şampiyonluk da. Şampiyonluktan sonra UEFA Şampiyonlar Ligi.
İlk yarıyı bitirirken ikinci yarıda işimiz çok zor olmasın diye ilk üçte bitirmeye çalışıyoruz.
Evet, UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyorum.
Hayır şampiyonlar, aynen ben de öyle. Avrupa Ligi sandım ya.
Yok yok. Orada Ömer Bayram topu kaybetti. Ama tekrar almadı. Avrupa Ligi'nde şampiyon olursak inşallah da oluruz. İyi bir para gelecek.
Offside.
Altay. Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar bir, bir önceki bölüm maç mı lan? Bölümde geldi herhalde.
Bölüm bölüm oğlum, ilk maçımız bu.
Bir önceki bölümde arkadaşlar Avrupa Ligi'ni kazandığımız için
Ya sim simüle ettik bu maçı.
beş milyon euro geldi.
Evet. Bu bölümde geldi.
İşte diyorum sana.
Tamam, ben oynadık zannettim.
Neyse arkadaşlar burayı kesmeyeceğiz zaten.
Karıştırdım, neyse. Ki. Ya amına koyayım ya. Şöyle uzaktan bir gol atmak istiyorum be. Gustavo.
Sarktım.
Oy çok güzel, çok güzel. Deniz Türüç. Deniz Türüç! Deniz Türüç! Deniz Türüç! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir anlaşma, mükemmel bir gol. iki sıfır farkı ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çekiş. Şöyle bir gol. Tam, tam sevdiğim gol. iki sıfır öndeyiz, dakika yirmi iki.
yirmi üçüncü dakika. elli iki mi?
yirmi iki dedim. Yine top bizde. Gustavo Diaz.
Offside'desin, vermedim hocam.
Evet. Şimdi verdim, gayet iyi. Tekrar döndüm. Güzel, güzel.
Ah be, son anda müdahale ettiler.
Güzel. Deniz Türüç. Oh. Aslan. Tsubasa. <laughs> Adamın ismi bir garip lan.
iki sıfır öndeyiz.
Baksana, Tsubasa gibi değil mi?
Tshibalala.
Tişabalala. Tişibalala.
Tsubasa'daki karakterlerden biri birinin adını almış olabilir. Dikkat, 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 gördüm orayı.
Dikkat, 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 dikkat. Altay.
Altay!
Altay.
Altay bu.
Korner değil mi lan?
<laughs> Şöyle bir şey gördüm.
Güzel gördün. Gayet güzel gördün hem de. Gayet güzel gördün hem de. Çektim. Açtım ortayı.
Oh savunma.
Ah be. Puh. Oh. Ah. Koş. Sanka koş. Zanka. Rami. Sağlam ki. Sağlam ki'den pas. Deniz Türüç gidiyor. Deniz Türüç. Faul. Korner. Mendes Rodriguez. Ah, lan.
İnşallah onlardandır. Evet.
Evet, bizde taç. Şöyle Ozan. At. Luis Gustavo.
<laughs>
Vallahi gol zannettim lan. Öyle bir gitti ki top. Bu kornermiş bu arada.
Korner. Çarpmasa gole.
Evet cidden gol. Deniz Türüç açtı ortayı. Mendes. Mendes. Bayramke. Mendes. Mendes. Mendes.
Hadi be.
Tamam. Uzun pas.
Evet. İlk yarı iki sıfırlık üstünlüğümüzle sona eriyor.
İlk yarı sona eriyor.
İkinci yarı sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya Kasım Paşa'da kal.
Evet Kasımpaşa, senin Kasımpaşa ile bir alakan var herhalde.
<laughs>
Kasımpaşa'da falan mı oynayacaksın? Ne yapacaksın?
Erzurumspor başladı.
Kasımpaşa'nın aşkı. Oy.
Altay. Kaleci vuruşunu kullandı.
Ah. Dikkat. Robinson. Ya ya yapma.
Niye durdurdun?
Ben duymadım. <laughs> Ya. Ya. iki bir. Kötü oldu ya. Ne güzel gol yemiyorduk. Tsubasa attı.
Saçma adamla dalga geçerseniz sonucuna katlanırsınız diyor.
Adamla Tsubasa'la dalga geçtik. iki bir. Dakika elli bir.
Harika gördün ama. Ama keşke amalar olmasa şu hayatta.
İşte amalar. Amalar belamızı veriyor.
O a a a a a a a.
Ne yapıyorsun?
Tamam, kaleci Altay. Tamam tamam tamam. Vurma.
Lan Altay! <laughs> Lan! Allah Allah! Ya Rabbi ya Resulallah.
<laughs> Elini kullanma s**erim, o elini götüne sokarım seni orospu çocuğu. Ay çok ağır oldu, pardon.
Nasıl keseceğiz burayı?
<laughs>
Nasıl sansürleyeceğiz?
Aa, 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 aa. Lan alamıyoruz. Lan!
Lan!
<laughs> Bir dakika, ikiyi yeme. İkiyi yeme aman.
iki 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 olursa sıkıntı. iki iki olursa sıkıntı.
Tut be. Helal sana. Helal ki.
Ne yapıyorsun ama kaleciye dönseydin. <laughs>
<laughs>
Bak Tsubasa. Tsubasa. Yapma. Yapma. Al.
Zayt oyuna giriyor. Evet şimdi giriyor.
Dakika altmış yedi ve bu arada pil seviyesi düşük.
Pil seviyesi düşük. Hemen takıp geliyoruz.
Hemen takıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şarj ederken oynayacağız.
Taktık pilimize.
Yapacak bir şey yok. Evet şöyle.
Tamam. Oha, gelsin. Ne yapıyorsun abi? Güzel abi. Ne yapıyorsun abi? Güzel abi. Gustavo Diaz. Gustavo Diaz'tan Emre ke. Emre mi? Ömer ke. Oha, oha.
Hayvan herif. Küfürü hak ettin sen. Bir önceki küfürü buna etmiştin, hak etti. Kart göstermiyor. Bize olsa direkt kırmızıyı çıkaracak pezevenk.
Aynen.
Şöyle.
Güzel bir orta bekliyorum senden. Senden güzel bir orta bekliyorum.
Mü- müthiş orta kanka, rahat olsun.
Çok güzel orta bekliyorum. İyi ki bekliyorum yani.
Uh-oh. Uh-oh.
Altay. Evet, Vedat Muriç. Geri Rodriguez. Ah be.
Korner.
Corner ki.
Taç ki.
Taç ki.
Gel.
Ömer K.
Tek aa offside.
Atma atma offside. Ver Ö Ömer K'ye ver. Ömer K.
Anan ki. Güzel.
Zayt K. Muriç K. Muriç K ver. Muriç K. Deniz. Oy, sıçmıyorum.
Sıçıyor.
Güzeldi ama. Şut güzeldi.
Yap orta.
Ömer K'den orta kafa ve gol. Oy.
Vedat Muriç ağları deldi.
Mükemmel bir gol. Vedat Muriç.
üç bir. üçün biri oluyor skor. Bu arada yok, gerek yok.
Vedat Muriç bugün iki gol.
Hadi üç. Gerçi o Avrupa'daydı değil mi?
Evet, Avrupa bitti.
Pardon. Bitmedi.
Bitmedi ama son son otuz iki.
Ligden çıktık yani. Aman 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 ya, yapma be.
Yapma, yapma be Altay K. Deniz'den bir şey denedim, ne olmadı.
Evet, bravo Deniz.
Bunu denedim ama oldu.
Tut onu.
Dikkat.
Aman.
doksan artı.
Güzel.
Aa.
Ben korner zannediyordum.
Eee.
Pok çıktı.
Evet. Müthiş.
üç bir. üç bir.
İkinci maçta sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Antalyaspor deplasmanındayız. üç puan alıp Trabzon'un önüne geçmek istiyoruz. Hadi başlayalım.
İnşallah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip maça başlıyoruz. Antalyaspor maça başladı.
As. Şöyle güzel. Aldım.
Bayram. O Bayram. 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 Geri Rodriguez.
İçeri, içeri, içeri.
Ve gol!
Gol! Gol! Gol! Gol! Gol! Vedat Muriç harika! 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 Müthiş seri. Kaybetmeyeceğiz bu seriyi. Harika! Müthiş orta içeriye. Tık! Finish! Herkes haddini bilecek.
Dakika beş Vedat Muriç.
Harika.
bir sıfır öndeyiz. Ya ama sıçmayalım. Sıçmayalım. Altay.
Bravo!
Altay. Güzel Altay iki.
<laughs> Anam.
Yine güzel abi.
Ananın. Hoş geldin Kemal. Dur başlayalım.
Hoş geldin Kemal. Evet. Sağlam K. Rami K.
Oha.
Rami K ne yapıyorsun Rami K?
<laughs> Rabbi ki tövbe.
<laughs>
<laughs>
Vallahi gitti.
Saçım. Ya sözü de keseceğim ha valla. Puh.
Gustavo Diaz. Gustavo atma bana sakın. Bana sakın atma. Ya vur, vurmak istememiştim ki ben. Orada mesela vurmak istememiştim.
<laughs> Ne yapmak istemiştin kanka?
Topu hemen tutup pas vermek istemiştim ama olmadı.
Gaza mı geldin ne oldu?
Rodriguez.
Şimdi çek güzel.
Şimdi vurmak istedim. Gustavo'nun var öyle golleri be.
Puh.
Öyle Gustavo'nun var öyle golleri be. Gustavo'nun öyle golleri var öyle be.
Rodrigo. Muriç.
Orta. Ya kanka.
Ya Muriç!
Ne yapıyorsun? İlk başta yaptığın şeyi aynı golü atacaktık.
Muriç!
Korner de değilmiş amına koyayım.
Gaza geldim. Gaza geldim. Gaza geldim Ömer Bayram. Şık bir müdahale. Oy. Mendes. Mendes. Ama Vedat tutsa daha güzel olacak.
Baskıya devam ki. Aç abi.
Ha. Tırstınız değil mi?
Yo diyecekler şimdi yoruma. Yo diyenler benden.
Yo.
<laughs> Ben de benden.
Yo. Şöyle bir şey gördüm.
Harika gördün.
Deniz Türüç.
Şunu verdim.
Phil Foden. Yapma. Evet. Bayram K. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bir takıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam et.
Gidiyoruz da ne yapıyor?
Ananın amına gitti top. Neyse. Al onu, alamadım. Al. Şöyle.
Aga. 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 Ya Deniz, geçen maç gol attın diye şimdi havalara girme, sen de ne yapıyorsun abi?
<laughs> Pardon. Ne itiraz ediyorum? Verdi işte kartı. Piç.
Sağda bak ne yapıyor?
Sadık. Evet, maç bitince yaparsın. Gerek.
Alamadım ki.
Alamadım. Abi bitir artık. Biz hata çıkardık. Piç. Evet arkadaşlar, ilk yarı bir sıfırlık üstünlüğümüzle bitiyor ikinci yarı. Sizlerleyiz.
Evet.
Evet, ikinci yarıya Vedat'ın dokunuşuyla başladık. Şöyle verdim.
Bir daha verdim.
Ben de verdim. Ben de verdim.
Al bir daha verdim.
Ben de ver.
Bayağı iyi verdim.
Gibi. Güzel güzel.
Güzel. Riske atmak istemedi.
Antalya savunması. Ver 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 Foden'a. Foden çekti.
Tekrar, tekrar, tekrar.
Verdim vallahi verdim. Allah çarpsın verdim. Yemin ediyorum verdim.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Ay. Ya siktir git be. Uyarıyor hakem Rami'yi. Orada biraz yükselsen güzel olur.
Tık tık tık.
Yüksel lan.
Ya.
Lan Foden yine sakatlandı lan.
Harbi mi?
Evet. Abi çıkar, riske atma Allah aşkına. Çıkar al, Zayt'ı al.
Foden, Zayt, Kruse, Deniz. Şimdilik bu kadar yeter.
Evet.
Aha.
Yapma, yapma, yapma. Güzel. Korner. Oyuncu değişiklikleri de oldu arkadaşlar.
Foden'ın bu sakatlıkları neden oluyor acaba? Dayanıklılık mı alakalı?
Evet.
Kaç.
Aman bir korner daha.
Kruse taşaklarını <laughs> topun önüne koydu.
Kuruse'nin dağıldı.
Şöyle vurdum.
Yapma be. Ay. Of.
İleride top tutamıyoruz ya.
Oh. Ah.
Sanki oyun önceden ne yapacağımızı tahmin ediyor.
Lan dur harbiden dur. Dur. Altay.
Bravo be. Türkiye'nin karşı karşıya konusunda en iyisi.
Türkiye'nin en iyisi.
Daha dakika.
<laughs> Dur dur. Altay'ı övdük ya.
Gaza geldim, şamşırdı.
Gaza geldi. Hapşırdı mı?
Şamşırdı.
<laughs>
Dikkat, dikkat.
Allah'tan kazma var. Kruse.
Aa, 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 aa. Ha, tamam. Yine başlıyor dediniz değil mi? Duyuyorum ben onu.
Evet. Altay'ın mükemmel degajı. <laughs> Evet.
<laughs> Neyse taca gitmedi bu sefer. Neyse önde top tutmaya ihtiyacımız var. Şöyle.
Ay koş. Oy. Bu arada onlarda da bir Çelutska sakatlandı. Sağlam ke.
Geldim.
Verdim. İşte böyle. Bu kadar. Bak.
Sessiz.
Evet, kimmiş?
Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan.
Maçtan sonra dürüm, yanında da ayran, ananızı siksin. Tolgay Ali Arslan, Tolgay Ali Arslan, oley.
Maçtan sonra dürüm,
yanında da ayran,
ananızı öpsün.
Tolgay Ali Arslan,
Tolgay Ali Arslan,
oley. Bravo. Al. Taç, taç.
Maçtan sonra dürüm,
yanında da ayran, ananızı öpsün.
Tolgay Ali Arslan ve iki sıfır yeniyoruz.
Oley.
Şimdi bakıyoruz hemen Trabzon'da yenildiyse tadından yenmez.
Gerçekten müthiş olur. Müthiş, müthiş, müthiş.
Ne olur Yenil.
müthiş.
Yenil. Şöyle bir üçüncülük görmek istiyorum.
Evet.
Üçüncülük görmek istiyorum. Bak, ben bakmayacağım. Söyle bana.
Evet. Türkiye Kupası mücadelesi var. Puan tablosu. Gol krallığı var. Bir dakika şimdi şuradan.
Ben bakmıyorum.
Gel buraya. Bir dakika bakma zaten. Bir müsabaka değiştir dedim. Yok bu da değil. Müsabaka değiştir. Müsabaka değiştir. Bak! Bak! İşte bu! Üçüncüyüz!
Ama on altı onlar.
Ne?
Bir maç daha oynayacak Trabzonspor.
Hadi be. Evet.
Tarihi biraz ileri alıp böyle bakmak istiyorum.
Alıyoruz.
Bak hemen ileri al.
Şöyle pazartesi. Salıda durduracağım.
Hadi al hadi hadi al. Al. Ve evet be! Evet be! Evet be!
Lay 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 lay.
Ooo, olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bir dakika bir saniye, ben şu marşı söylemek istiyorum. Kederli günler
olsa da bazen
seni seviyorum. <laughs> Kederli günler
olsa da bazen
seviyoruz seni
canı gönülden.
Bu nasıl bir sevgi
bir bilebilsen.
Haydi bastır Fener. Her şeyimsin, her şeyimsin, her şeyimsin sen. Kederli günler olsa da bazen seviyoruz seni. Canı gönülden, bu nasıl bir sevgi? Bir bilsen, haydi bastır Fener. Her şeyimsin, her şeyimsin, her şeyimsin sen. Evet Arkadaşlar Trabzonspor'un önüne geçiyoruz.
Evet.
Korkun bizden. Bu saatten sonra korkun bizden.
Bu arada arkadaşlar
Galatasaray'ın hala on altı maç oynamış. Korkun bizden. Geliyoruz. Çok pis geliyoruz.
geliyoruz. Çok pis geliyoruz.
Unuttunuz bizi, altıncılardı, yedincilerdi falan. Geliyoruz arkadaşım.
Geliyoruz ulan.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar evet, yarı ilk ara yarı tanı ta, <laughs> ilk ara yarı ta, ilk ara yara tamam ara yara. <laughs> Bu arada arkadaşlar evet, ilk yarı tamamlandı.
İlk yarı.
on yedi maç oynandı. Galatasaray'ın ve Rize'nin bir eksiği var.
Zaten onlar oynayacak sanıyorum tahminimce.
Evet.
Ara transferlerde bir sonraki bölüm yüksek ihtimalle transferler olur.
Transferleri yapacağız.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.